Merhaba değerli arıseverler, ben İsmail Akyüz. Eski kovan tabanlarını yeniliyoruz. U tipi kovan tabanını aşağı yukarı 5-6 ay önce teslim aldım. İstedim, gönderdiler sağ olsunlar. U tipi kovan tabanını değerlendireceğiz. Monte ederken özelliklerinden bahsedeceğiz. İsterseniz önce şöyle bir tanıtım yapalım. Eski kovanların tabanlarını söktük. Buraya attık, atı bir şekilde. Buradan eski kovan tabanlarının bu şekilde uçuş tahtaların olduğu yere bu kaşıklar var ya, hastaneye gittiğin zaman çocukların ağızlarına bakmak için doktorların kullandığı kaşıklar var. Arkadaş buraya yapmana gerek yok çünkü U tipi kovan tabanı buraya kadar açık oluyor. Sadece buradan. Buradan bu şekilde zımbayla kapattık. Şurayı keseceğiz. Şurayı keser misin Eşref? Bu eski açma kapama kovanların uçuş tahtalarını açıp kapatmak için kullanılan bir çivi. Şimdi arkadaşım açacak kovan tabanını. Şimdi kutuyu açtık. Malzeme kalitesi gerçekten Apime'nin her zamanki gibi yaptığı iddialı çok güzel bir malzeme. Uçuş tahtasında yenilik var. Kullandıkları malzeme gıdaya uygun bir malzeme. Vidalarıyla beraber göndermişler sağ olsunlar. Evet. Uçuş tahtasında yenileme yapılmış. Çok farklı, değişik bir uçuş tahtası. Ayrıca beraberinde yeni nesil polen toplama özelliklerine sahip yeni nesil bir aparat. Bunun kullanışıyla ilgili daha önce ben anlamadığım için Apime'yi aramıştım. Çok farklı bir kovan tabanı. O giriş delikleri iki taraflı. Şuraya koyar mısınız şef? Giriş delikleri iki taraftan ayarlanabiliyor. Bunları şuraya takar mısın Eşref? Şuraya. Bakın bu şekilde takılıp ayarlanabiliyor. Bu şekilde bu yukarıdan başka yerde monte ediliyor. Bu uçuş tahtasının kendisine ait. Buradan eklenebiliyor. Bakın. Şuradan bu şekilde eklemeler yapılabiliyor. Kovan tabanı bu şekilde. Tepsi bu önden K tipin kovan tabanında olduğu gibi önden takılıp çıkarılabiliyor. Arkadan tepsiye bakalım. Şuradan. Şuradan açar mısın? Nasıl açılıyor? Heh. Polen toplama tepsisi aynı. Bakalım güncelleme yapılmış mı dibe kadar? Evet. Daha önce K tipinde eleştirdiğimiz bu alttan olan delikler hem delikler arttırılmış hem de bu çizgiler, havalandırma çizgileri aşağı kadar arttırılmış. Evet, bundan güncelleme olmuş ve çok güzel yapılmış. K tipindekine göre biraz daha güzel yapılmış. Yalnız keşke şu tepsiyi biraz daha büyütseydiniz. Neden? Çünkü bazen 2 gün polen toplamıyoruz.
Komple olduğu gibi, Bursa tabanda olduğu gibi yaparsanız bence daha iyi olur. Bu sadece kendi şahsi fikrim. Montaleme işini yapalım Eşref istersen. Bu ayrı kalsın polen tuzaklığı. Bunu çıkaralım. Çıkar istersen.
Kalacak.
Yok bu nasıl takamazsın. Yok yok dur dur. Yok ters çevirmen lazım. Ters çevirmen lazım. Uçuş tahtasını sök. Olduğu gibi bırak onu. Uçuş tahtanın üstünü sök. Tamam. Ters bir şekilde tak. Bakın farklı bir model.
Uçuş tahtasını buraya
Uçuş tahtasını tak, ona göre ayarlayalım. Şimdi normalde demin İzmir tabanın evet oradan takılıyor. Taktıktan sonra ona göre ayarlama yapacağız. Evet. İstersen bu şekilde monte edebilirsin. Çiviler içinde mi vidalar?
Evet.
Vallahi güzel. Ekstra bu malzemeyi güzel yapmışlar. Sehpaların üzerinde kaymayı önlemek için çok güzel olmuş. Bu özellikler İzmir tabanda da var. Diğer şu an son model üretilen tabanlarda da var ama gerçekten yani şıklığıyla mükemmel bir taban. Yani diğer tabanlar da güzel. Ülkemizde üretilen tabanların hepsi güzel. İş bittikten sonra, tamamen takıldıktan sonra şimdi son olarak ürettikleri U tipi kovan tabanını kullanmadan deneyim sahibi olduğumu söylemeyeceğim. Çünkü bunun nasıl çalıştığına dair bana video gönderildi. Firma sahibiyle diyaloğa geçtim. Gerçekten ilgilendiler. Bu kauçuk mu? Kauçuğa yakın plastik ama biraz kauçuğa yakın, kauçuk gibi.
Kayma biraz yapar. Kauçuk olsaydı daha iyi olurdu.
Çevirelim bakalım. Taktınız mı?
Takıldı.
Evet. Eski kovan çok güzel, yepyeni bir kovan oldu arkadaşlar. Şimdi bir detaydan bahsedeceğim kovan yenilerken. Şimdi eski şeye çekelim, tam oturtur musun? Tam oturmuş mu? Bak tam oturmuş, öne gelmiş. Adaş arkaya alır mısın? Biraz. Tamam. Şimdi bakın bunun çalışma şekli çok farklı, bir uçuş tahtası var. Normalde normal düzende arının çalışabileceği normal düzen sağ ve sol taraftan çalışıyor. İstiyorsanız siz arıyı sadece bu taraftan çalıştırabilirsiniz. Yani yapacağınız bölme 4-5 çerçeve ise buradan bu şekilde daraltabiliyorsunuz. Daralttığınız zaman arının gücüne göre açıyorsunuz. Diyelim ki arı 6 çerçeveye ulaştı. Hala buradan çalışıyor. Bu taraftan çalışıyor. 7-8 çerçeve olduğu zaman, kalabalık olduğu zaman hem buradan hem buradan çalışacağını söylediler. Şimdi ben bu kovanı sahada hiç denemedim. Denedikten sonra bu U tipi tabanla ilgili deneyimlerimi, performansını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. İkinci bir videosu olacak bu tabanın.
Ekipmanlarla ilgili bayağı merakım var. Çünkü ekipman çalıştırır bir arıcıyı. Bu şekilde kullanacağız. Peki polen nasıl taşıyacak? Bunları bu şekilde açtığınız zaman arı aşağıdan giriyor. Yukarıdan yukarıyı tercih etmemiş. İki taraftan da açık oluyor. Normalde diğerleri üst taraf kapanır diğer modellerde ama arı hep bu tarafları kullanıyormuş. Bununla ilgili tecrübe sahibi olduktan sonra arının nasıl çalışacağını gözlemledikten sonra ancak performansla ilgili yorum yapabileceğim. Dediğim gibi normal çalışacaksa bu şekilde çalışacak. Burayı kullanmak istemiyorsunuz. Yani normal çalışma şekli bu şekildedir arkadaşlar. Arı buradan gelecek. Bakın merdiven gibi bir yer var. Buradan girecek. Şuradan çıkacak. Nüfusu ne kadar ise o kadar. Yani 5 çerçeve varınca burayı kullanırsınız. Arttığı zaman bu tarafı kullanacaksınız. Bu tarafı da açacaksınız. Polen toplayacağınız zaman şu şekilde iki taraftan açıyorsunuz. Arı yukarıdaki delikleri değil, yükte geldiği için konuyormuş ve buraya giriyormuş. Bunu yapmalarındaki amaç kovan önündeki kalabalığı önlemekmiş. Yani fazla kalabalık olmayacakmış. Yüksüz gelen zaten direkt buraya giriyormuş. Artı buradan çok büyük bir polen yere yapmışlar. Yani gerçekten çok güzel düşünmüş ama yani ben Apime'nin kemik yapısını çok kaliteli buluyorum. Artı bir detaydan daha bahsedeceğim. Eski kovanları yaptınız. Eski kovanların tabanların arasında bakın buradan ben daha önce bir kovanda denedikten sonra fikir sahibi oldum. Bunları aldıktan sonra yani buradaki boşluk 5 santime kadar yükselebiliyor. 5 santimlik bir çivi. Şu şekilde bunlar 5'lik çiviler. Aşağıdan koyduğunuz zaman şimdi bunu çektikten sonra tam 5 santim oluyor. 5 santim oluyor. İncelediğin zaman Avrupa'daki uğul önleme yöntemleri aşağıda havadar olması için çok uygunmuş. Bir kovanda denedim, gerçekten etkisi faydası oluyor. Şimdilik bu tavanla ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Bununla ilgili gelişmeleri, sahadaki deneyimlerimi, tecrübelerimi bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.